Dediğin şey çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da
O bitmiş.
30 yıllık çalışmanın, alın terinin eseri bu dükkan. Başına bir şey gelse yerine koyma şansım yok. Ne yaparım diye düşünürken Quick Sigorta acentesi geldi. 5 dakikada dükkanımı yedekledi. Artık bir sigortam var. Artık dükkanımın bir yedeği var.
Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu Ankaragücü ve Forvet hattı. Ankaragücü Forvet'e Ganalı Forvet Owusu Kwabena'yı getirdi. Bakalım bizleri Owusu ile birlikte neler bekliyor, başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, Owusu Kwabena'yı Osman'la birlikte değerlendirmeye başlıyoruz. Tabii ki sizlerden de yorumlar bekliyoruz. Öncelikle hoş geldin Osman.
Merhaba.
Ankaragücü'nde de tıpkı Gençler Birliği'nde olduğu gibi yönetim değişti artık ve transfer politikasında da farklılıklar oluşmaya başlandı. Sürekli olarak isim geçen oyuncuyu da şu anda Owusu Kwabena'ydı. Kendisini şöyle bir izleyicilerimize tanıtacak olursak, Owusu kimdir?
Owusu Kwabena Azerbaycan Ligi'nde Karabağ forması giyiyordu geçtiğimiz sezon. Geçtiğimiz günlerde de Başkan Koca'nın bir katıldığı radyo programında açıkladığı bir oyuncu. Sağlık kontrolüne davet ettiklerini açıklamıştı oyuncuyu ve daha çok kanatlar, santrafor olarak görev alıyor. Henüz 24 yaşında ve aslında geniş alanda çok etkili bir oyuncu. Çabuk, süratli, bileklerine hakim. Her iki kanatta da forma giyebiliyor ama santraforda da kullanılabilen, hatta daha çok orada kullanılan bir oyuncu. Hücumsal anlamda biraz bu tarz meziyetlere sahip olduğunu söyleyebilirim. Ankaragücü için özellikle birincilik seviyesinde bence fena değil ama diğer çalışmaların özellikle forvet hattında yapıldığında hesaba katarsak bence biraz daha sanki yedek santrafor olacak gibi duruyor ya da bence evet kanatlarda değerlendirilirse daha etkili olabilir düşüncesi içerisindeyim ama Mustafa Dalcı'nın oyun planında biraz oyuncunun rolünü takım içerisinde pekiştirecek gibi duruyor.
Evet. Kanatlar mı?
Çünkü çok fazla savunmaya yardım seven bir oyuncu değil. Savunma sadakati yüksek değil. Bununla beraber hücumda evet birebir de etkili adam eksiltme özelliği var. Ama takım oyununa ne kadar yatkın dersen orada da bence biraz soru işaretleri olan bir oyuncu. O yüzden biraz da sanki hücum futbolu mu oynayacak Ankaragücü, topa sahip olma oyunu mu oynayacak, karşılama oyunu mu oynayacak?
Ya Mustafa Dalcı şimdi biz sezon içinde Ankaragücü'nde 15 maçtaki performansını izledik.
Oyun anlayışı neydi Mustafa Dalcı'nın? Aslında birazcık da onu izleyicilerimize tabii ki konuşmamız gerekiyor.
Şöyle, İstanbulspor'a gittikten sonra biraz daha aslında kontratak oyunu oynamaya çalışıyordu ki bu oyuncu sanki kontratak oyunu daha yatkın bir oyuncu. Geniş alanda özellikle pozisyon bulduğunda ağır savunmalara karşı iş yapabilir ki bitiriciliği de biraz daha giden Badji'ye göre bence biraz daha üst seviyede ama yani şutları ve paslarıyla zaman zaman saç başta yoldurtabiliyor. Bu tarz bir problemi de var.
Bu sezon Ankaragücü en çok bunu yaşadı zaten.
Evet, taraftarlar <laughs> alışkın zaten bazı oyunculardan ama baktığın zaman oynanan oyun oynayacak olan Ankaragücü hangi oyun planını sahada uygulayacak o etkili olacak. Mustafa Dalcı Ankaragücü'yle beraber iyi maçlar çıkardıkları bölümler vardı. Hücum futbolu oynadığı bölümler de vardı ama son dönemde puan kaybederken de biraz daha ortalama standart bir oyun anlayışı vardı. Genç oyuncuları tercih ediyordu. Biraz daha savunmaya daha çabuk çekilen bir Ankaragücü izliyorduk. O yüzden oyuncuyla ilgili benim biraz soru işaretlerim var ama birincilik seviyesinde de Ankaragücü'ne fayda sağlayabilecek bir transfer
Bir bakalım Karabağ'da neler yapabilmiş bu sezon istersen, ardından istatistikler üzerinden yola çıkalım.
olur.
Sevgili izleyiciler, sezonu Owusu Karabağ'da tamamlamıştı ve 2020-21 sezonunda da neler yapmış istatistikler gelecek ama aranın ardından. Sevgili izleyiciler, Owusu sezonu Karabağ'da tamamladı. Aynı zamanda 39 maçta 9 gol ve 2 asist yaparak sezonu tamamlamış oldu. Şimdi santrafor olarak tabii ki bu 9 gol 2 asisti ilk değinelim istiyorum.
Yani tabii ki santrafor olarak biraz daha yani beklentiler farklı olabiliyor ama Azerbaycan Ligi içerisinde de bence fena bir rakam değil. Çünkü orada savunmalar gerçekten sert, oynanan futbol temaslı, bizim ligimize benzer ama bizden biraz daha sertlik dozajı yüksek de bir lig. O yüzden bu lige geldiği zaman da bu problemi çok fazla yaşayacağını düşünmediğim bir oyuncu ve oyuncunun şöyle bir aslında artısı var. Avrupa Ligi tecrübesi var. Karabağ'la beraber UEFA Avrupa Ligi'nde Şampiyonlar Ligi yönelemelerinde forma giymiş bir oyuncu.
Doğru.
Bu da onun adına önemli, yani belli bir baskıyı üzerinde kaldırmış bir oyuncu ama tabii Ankaragücü'nde bunu ne kadar yönetebilecek o da problem olacak. Çünkü geldiği zaman doğal olarak taraftarlar biraz da goller bekleyecek ve taraftarlar da olacak.
Ya şimdi evet, şimdi evet, federasyonun açıklamasına göre %50 artık taraftar alınmaya başlayacak. Zaten Ankaragücü'nde şu anda yönetim şampiyonluk parolasıyla sezona başladığı için haliyle taraftarın beklentisi de Şampiyonluk olacak, oyunculardan goller olacak.
Evet. Kesinlikle.
Tabii ki şimdi biz Owusu'ya değiniyoruz ama tabii ki Börven, Badji, Bolingi üçlüsünü de düşünelim. Bir de aynı zamanda yanına Owusu'yu katalım. Kendisi 24 yaşında, tabii ki genç bir oyuncu ama üçlüleri düşündüğümüzde Owusu nasıl taraftar beklentisini karşılar?
Sıralamam benim Börven zaten en üstte. Onun dışında Emre Güral bile varken ikinci sıradaydı. Sonrasında Oğuz Su'yu koyabilirdim. Barji ve Boling'i zaten en alttaydı.
Evet.
Ankaragücü sıralamasında ama ya bu oyuncu da hava toplarında çok etkili bir oyuncu değil. Zaten pivot santrafor değil.
Evet.
Biraz daha kontratak oyuncusu. Geniş alanda pozisyon bulduğunda savunma arkasına attığı koşularla etkinlik oluşturabilen bir oyuncu. Ankaragücü bunu özellikle Alper takımda kalırsa bu sezon ki antrenmanlara devam ediyor şu anda kampta. Devam ederse Alper'le beraber belki iyi bir işbirliği oluşturabilirler. Çünkü Alper'in oyun görüşü çok iyi gelişmiş ve bu oyuncuyu sürekli pozisyona sokabilirler ki birincilikte de zaten biraz da onun üzerinden oyun geliştirebilir. Ama şöyle bir düşünce içerisindeyim.
Doğru.
Tek başına santraforda oynarsa Ankaragücü biraz hücumda sıkıntılar da yaşayabilir. Çünkü ön alanda top tutma kabiliyeti çok gelişmemiş.
Doğru.
Karar mekanizması anlamında da çok geliştiğini söyleyemem. Final paslarında özellikle zaman zaman çok büyük hatalar yapabiliyor. Ama dediğim gibi savunma arkasında koşularda ve son noktada bitiricilik konusunda da çok çok kötü diyebildiğim bir oyuncu değil. Aslında iyi gol vuruşları da yapabiliyor. Bajci'ye göre çok daha net bence vuruşlar yapabilen bir oyuncu. O yüzden biraz daha oyuncuya karşı mesafeliyim ama mesela Börven'in takımda kaldığını düşünelim ya da gittiğini düşünelim. Fark etmez. Börven'le beraber değerlendirildiğinde çok daha etkili olabilir. Birisi pivot, birisi daha gezgin, daha hızlı, kontrata yatkın bir oyuncu.
Doğru.
O yüzden daha etkili bir performans sergileyebilir.
Evet. Peki birazcık da ücretini konuşalım. Ardından sezonu kaç golle tamamlar deyip noktalamak istiyorum.
Olur.
Ücreti nasıl oyuncunun? Herhangi bir duyumumuz var mı kendisiyle ilgili?
Yani Başkan Koca'nın açıklamalarından yine yola çıkalım. Katıldığı radyo programında zaten Karabağ Başkanı'nın kendisinin yakın dostu olduğunu ve oyuncuyu hediye ettiğini söyledi. Yani bir bonservis ücreti gibi bir durum söz konusu değil. Zaten şu şartlarda Ankaragücü'nün biraz daha bu konuda inceleyip sık dokuması da gerekiyor.
Evet. Birazcık daha o yüzden maddi konulara da değinmek istiyorum.
Evet.
Çünkü zaten kulübün oyunculara ödediği ücret ortada, borçlar ortada.
Evet, güncel piyasa değeri normal şartlarda 500 bin euro olan bir oyuncu ki Ankaragücü bu şartlarda bu parayı veremez. Biraz daha bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. O yüzden Başkan Koca'nın uzantılarından gelen bir hediye. Öyle bakmak lazım transfere. Birincilikte aslında biraz da yatırım diyebiliriz. Niye 24 yaşında ve çok bir ücreti olmayacak.
Doğru.
Maddi yükümlülüğü yüksek bir oyuncu değil. O yüzden de Ankaragücü birincilikte bu oyuncuyu parlatabilirse daha iyi paralara satabilir, gelir de elde edebilir. Biraz böyle de bakmak lazım ama dediğim gibi çok fazla takım oyununa yatkın mı soru işaretlerim var. Bireysel anlamda oynamayı biraz daha seviyor. Kanatlarda özellikle her iki kanatta da etkili olabilir. Çünkü bizim ligimizde hızlı, çabuk, süratli oyuncular fark oluşturuyor.
Doğru.
Birincilikte daha da fazla fark oluşturabiliyorlar.
Ankaragücü'nde bu şekilde bir izlenim uyandırabilir diye düşünüyorum.
Peki şimdi Karabağ'da sezonu 39 maçta 9 gol 2 asistle tamamlamış bir santrafor olarak düşünecek olursak bizim ligimizde 1. ligde tahmini olarak senin düşüncen nedir? Sezonu kaç golle kapatabilir?
Ya şöyle işte burada aslında biraz bıçak sırtı, evet bıçak sırtı bir durum var.
Nerede oynayacağı da önemli bir de.
Ben mesela kanatlarda oynarsa ya da pivot santrafor olup mesela Rodallega ismi de konuşuluyor ama bu biraz da sanki bekletiliyor.
Evet.
Eğer böyle bir transfer olursa muhtemelen yedek santrafor olur ya da beraber denendiği zaman da daha etkili olabilir. Yani bir tane Rodallega ya da Börven ayarında bir santraforla yanında Owusu çok daha tehlikeli olabilir. Ama işte Mustafa Dalcı nasıl bir formasyon benimseyecek, takımı nasıl oynatacak, oyuncunun performansını bu sistemde etkileyecek.
Doğru.
O yüzden baktığım zaman hani çok bir rakamsal anlamda şunu atar diyemiyorum. Çünkü oyuncu biraz nötr bir oyuncu aslında. Biraz da CV'sine baktığımız zaman bunu hissedebiliyoruz ama bakalım hayırlısı olur inşallah.
Evet, doğru.
İnşallah Ankaragücü bu oyuncuyu parlatır. Birincilikte daha da iyi rakamlara satarlar.
İnşallah, umarım. Teşekkür ediyorum yorumların için. Sevgili izleyiciler, biz sizler için bugün Owusu Kwabena'yı değerlendirdik. Ankaragücü'nün artık Ganalı forveti. Haliyle sizlerden de bizim anlattığımız kadarıyla kafanızda neler oluştu yorum ve görüşler bekliyoruz. Aynı zamanda kanala abone olarak, bildirimleri açarak, videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Quick Sigorta sponsorluğunda hazırlanan TransferVAR'dan bugünkü gelişmeler bu kadar. Yeni gelişmelerle karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.